Papa öldü, İstanbul sallandı. Kehanet gerçekleşiyor mu? Bazen öyle olaylar yaşanır ki zaman sanki bir kehanetin sayfalarını tek tek çevirmeye başlar ve insan sorar: bu bir tesadüf mü yoksa çok daha derin bir plan mı işliyor? Kısa süre önce Katolik dünyasının ruhani lideri Papa hayata gözlerini yumdu. Bu sadece bir ölüm müydü? Yoksa 1000 yıllık bir kehanetin ilk adımı mı? Yüzyıllar önce Aziz Malaki tarafından yazıldığına inanılan papalık kehaneti son papanın hükmünde büyük bir yıkımı haber veriyordu. Ve onun ardından yedi tepeli bir şehrin başına felaketin geleceği yazıyordu. Aynı günlerde İstanbul sallandı. Depremler ardı ardına geldi. Yerin altından bir uyarı gibi yükselen ses sadece fay hatlarını mı yoksa kadim kehanetleri mi harekete geçirdi? İstanbul, tıpkı Roma gibi yedi tepe üzerine kurulmuş bir şehir ve tarih boyunca kutsal savaşlara, imparatorluklara, inanç mücadelelerine sahne oldu. Kutsal kitaplarda geçen büyük şehir, vahiylerde yer alan yedi tepe üzerine kurulu kadim güç. Kimilerine göre Roma, kimilerine göre ise Doğu'nun kalbi yani İstanbul. Kehanete göre Papa'nın ölümüyle başlayan döngü büyük bir sarsıntıyla devam edecek ve bu sarsıntı sadece yerin altından gelmeyecek. İnançlardan, kültürlerden, geçmişin yükünden fışkıran bir çatlamayla. Şimdi soralım. Papa öldü. İstanbul'da toprak çatladı. Ve bizler gözlerimizin önünde bir kehanetin parça parça mı gerçekleştiğine tanıklık ediyoruz? Yoksa tüm bunlar tarihin bilinçaltımıza bıraktığı tesadüfi semboller mi? Bir şey açık. Dünya değişiyor. Ve bu değişim bir merkez etrafında dönüyor olabilir. İstanbul.